Merhaba arkadaşlar, ben Taha mod tanıtımlarının ikinci bölümüyle daha beraberiz arkadaşlar. Bugünkü tanıtacağım mod e, Insta House neydi öyle miydi lan? Ha, Insta House Blocks modunu tanıtıyorum. Çok güzel mod. E, vakit kaybetmeden hemen başlayacağız. E, hani dediğim gibi çok güzel bir mod. Yani bu şu modlardan da bahsedeceğim. Bu mod şey renk mod neyse şu işte bunlardan. Ee, şöyle bir game mode sıfıra geçelim. Evet, burada ilk şeyimiz e, Wooden House. E, bu şöyle bir şey. E, o. Evet, bize bir ev yaratıyor. İçinden de bunlar var. Yani ev yaratıyor. Dediğim gibi güzel ev. Şahane bir ev. E, güzel ya. Aynen. Sonra ikinci modumuz, yani ikinci e, şeyimiz ise Cobblestone House. E, hemen şuraya gidelim. Evet, bize de böyle bir bir tane daha güzel bir ev yapıyor. Gerçekten de güzel. Aynı bunlarda da taş kazma falan var. E, böyle modlu survival'da işinize yarayabilir bunlar. E, Üçüncü şeyimiz ise pool. Ee, buna da bakalım. Bu da e, bildiğimiz kuyu gibi bir şey. Aşağısında ne var? Lan şey olmasın diye hemen çıkacağım diyeceğim. Evet, şuradan çıkma. Havuz ya, bildiğimiz havuz. Ee, bu da güzel. Sonra üçün, dördüncümüz ise Brick House. Evet, bu da diğer bir tuğladan yapılmış bir ev. Ee, yine içinde ne var işte. Bunlar var. Taş kazma falan. Ee, sonra beşinci ise Fountain. Bu güzel, gerçekten de güzel. Ee, şeylerde yapılabiliyor. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel. Ee, altıncı ise tent. Nereye yapalım? Şöyle yapalım. Bu da çadırlı bir ev arkadaşlar. İçinde içlerinde bir şey yok. Ee, burası da şey yani yatak yap, yatak falan koyulması için dar alanına siz onu genişlete falan bilirsiniz. Bunu aşağıdan atabilirim arkadaşlar. Atarım. Ee, her neyse bu tree house. Ee, nereye yapalım? Şuraya gidelim hemen.
Ee, Treehouse gördüğünüz gibi e, ağaçtan bir ev arkadaşlar. Gerçekten bunu da beğendim aslında. Hemen eve bakalım. Gerçekten mükemmel. Yani şahane bir yer. Buraya güzel bir yer yapabilirsiniz. İçlerinde bunlar falan var. Çok güzel. Gerçekten de mükemmel ya. En güzeli ben burada bunu da beğendim. İşte burayı çok güzel yapmışlar ya. Evet. Ee, akşam oluyor, şöyle time set bir yapalım. Ee, sonra şöyle iki tane hepsini alalım şöyle. Ee, sonraki Mineshaft. Hemen şu tarafa gidiyorum. Ee, ne oluyor? Bu da evet, tren yeri. Evet, çok güzel de buraya burada ne oluyor ben anlamadım bu olayı da. E, eğer olta falan işte var burada. Lan basınca gidiyor. Burada oklar var. Şunu şuraya koy. Koysana lan. Neyse he. Sonraki sonrası ise sonraki evet neydi? Ha. Bu moddan demişim, bu modda çok güzel konuşalım. Chat. Ne dedi ben anlamadım. üç D ne veriyor? Cheetah var, zümrüt veriyor. Her neyse yani böyle güzel bir şey yapabilirsiniz. Diğer diğer şey ise stable. Ee, evet stable. Stable'ı koyuyoruz. Ee, burada atların yaşadığı yer arkadaşlar. Aynen. Ee, atların yaşadığı şey. Kapatalım şöyle. Ee, son dört tane kaldı. Ee, Sandstone Pillbox. Ee, burada şaheser güzel. Aynen. Yani fena değil. Çok güzel yer. Arkadaşlarımla işte şey yapabilirsiniz. Ee, Brick Pillbox. Ee, bu da diğer değişik bir versiyonu bir ev. Bu neymiş? Bu da galiba onun üçünden aynısı. Evet, o da aynı. Bakın süper. Evet, sonuncusuna geliyoruz. E, Mob Trap. Bu Mob Trap büyük bir şeydi galiba. Hatırlıyorsam.
Aynen diyeceğim de çok talihsiz bir yere geldik arkadaşlar. Hemen şöyle. Lan oğlum dur, yakın şeyden göstereyim size arkadaşlar işte. Yani böyle görünüşe göre hapishane gibi yer. Hapishane işte. Hemen içine de bakalım. Ee, ini. Şöyle hapishane. Burada demir kapıyla. Şöyle sağ tarafa gidiyorum. Gördüğünüz gibi kapalı burası. Ben buraya koydum üç tane. Oradan kalmış olabilir. Hapishane gibi yer ama buraya ne yapılıyor ben de anlamadım. İşte hapishaneler. Yani şöyle yapabilirsiniz. Üst katı da var bunun. Üst katta da hapishane. Yani çok güzel. E, kullanışlı arkadaşlar. Gerçekten de e, süper. E, nereden? Ha, şuradan da çıkıyoruz. Evet arkadaşlar. E, bu mod tanıtımının e, sonuna geldik. E, diğerki videomuzda görüşmek üzere. E, hoşçakalın. E, diğerki modda e, nasıl olsun, süper kahramanlar olacak arkadaşlar. Yani süper kahramanlar modu olacak. E, izlemeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.